Medal of Honor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bakalım hala Filipinler'deyiz arkadaşlar. Gerçek olaylardan esinlenmiştir. Dayanın, helikopter geliyor. Ondan müttefikler geliyorlar. Hadi acele edin. Oraya nelere ulaşmamız lazım. Şuradaki sınırsız mermi var. Çok işimizi görüyor ya. Sürekli mermimiz bitiyordu. Ortam da çok iyi ya. Ekip de geldi. Hükümet binasına doğru ilerliyoruz. 6 blok kim bilir ve Allah. Bak mermiyi yedik bir yerden. İyi de biz bu hükümet binasını sniper'la almıştık ya. Doğru doğru. Şuradan bakayım görebilecek miyim? Şu arkadaşı indirelim. Şuradan takır takır indiririz buradan arkadaşlar. Var mı başka birisi? Çıkart kafanı, çıkart kafanı bakayım. Haydi Allah be. Bu arkadaşı da indirdik, tamamdır. Ekipli olunca da zevkli oluyor ya. E'ye basit olarak al diyor. Her neyse, o bize ona ihtiyacımız yok. Şuradan dolduralım. Mermi de azalıyor ama şuradaki bak şunun mermisi sınırsız. O iyi. Şuradan bir mermi alalım. Tamamdır. Var mı bir şeyler? Aha tepede gördüm. Taşın arkasında kaldı. Biz şuradan dolanalım arkadaşlar. Şuradan vurabilir miyiz? Tamam, o arkadaş düştü. Şuradaki adam Allah. Şöyle yapalım. Bizim şu tepedeki adama ne oldu ya? Hizamızın dışına mı çıktı? Onu indirdiler herhalde. Geliyorlar. Gel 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 gel. Allah. Mermi yeme efekti fena ya. Ulan gerçekten mermi yiyorsun sen. Var mı birileri? Bu arkadaş da indirdik. Tamamdır. Şurada gözümüzden şu. Kaldır kafanı. Kaldır. Kaldır. Devam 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 devam. O arkadaşı da indirdik. Tamamdır. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Bak gördüm seni ha. Çıkmış arabanın üstüne kendini açık ediyor. Bak şurada gördüm bir kişi daha. Kaldır kafanı. Her yerde tam yatmıyor ya. Şöyle bak yatmaya çalışıyorum ama yatmıyor. Her yerde olmuyor. Uygun bir pozisyon bulması gerekiyor herhalde. Şu neymiş lan? Reklam. Koş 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 koş. Haydi bakalım, haydi bakalım. Hah gördüm, orada sipere yatmış. Hah şu arkadaş. Bak çıkmadan vuralım onu. Bak gördüm şurada. Çıkart kafanı. Bak çıkart. Hah indirdik. Kafamızı çıkarttırmıyorlar ya. Şurada, ha şurada var. Şunu indirelim. Böyle tek tek avlayalım arkadaşlar. O arkadaşı ben alacağım. Şöyle. Gel gel. Tak tak tak. O arkadaşı aldık, tamam. Seni de aldık. Devam devam devam. Şu an gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Sen bize bir mermi ver bakayım. Şu diğer silah neydi? Ha şu. Burada kesin bir şeyler vardır. Kesin. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Devam devam devam. Şimdi buradan bir baskın yiyeceğiz belli. Hükümet binası şurası. Bak başladılar. Ama buradan şimdi aşağıdan bir çıkış var mı? Oradan ne yapabiliriz ki yani? Bomba bomba her türlü her şeyi yeriz oradan. Bir çıkışımız yok. Mecbur oradan çatışacağız herhalde. Ha işaretle diyor. Tamamdır. Orayı ben mahvediyorum arkadaşlar. Yakalayamıyor buradan. Şuradan yakalar mı? Yok. Buradan da yakalayamıyor. Biz buraya ha şuradan yakalarız arkadaşlar. Şuradan koy gitsin. Ya da şöyle tam mı denk getirmek gerekiyor? Hala yakalayamıyor ya. Hedefi işaretledik işte. Şöyle mi denk getirmek gerekiyor ya?
Neyse bunu hallederiz. Şunları indirelim arkadaşlar. Çünkü yakalayamıyorum bir türlü. Büyük ihtimal aşağıdayken yakalayacak. İndiğimizde. Ha gördüm şurada. Kaldır kafanı. İndirdik tamamdır. Tam kafadan tam. Kaldır kafanı. Hatta kaldırmana da gerek yok. Ben seni indiririm oradan. Heh, yerimizi bulduk tamam. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Buradan alır. Heh, buradan alıyor. Lan zamanında gelip vursaydın ya. Ne diyor? Otomotiv falan filan. Burası herhalde şey ya. Araç bakım yeri. Anlaşıldı, gözüm üzerinde. O minigun verdi bize. Bunlar taraya taraya gidelim. Tamamdır.
Got a few more squirters, Stuff. Mark a target.
Bu arkadaşları da indirdik. Var mı başka sıkıntı? Ha şurada.
Near the entrance, Stuff.
Var mı başka? Şuradan geliyor. Şu arkadaşları da indirelim. Bak bak bak, arkalarını dönmüşler. Ulan bir insan saklanır be. Sipere yatmışsın da adam tepeden vuruyor seni. Bu silah da var ya, bir vuruşta arabayı uçuruyor havaya.
I think we're clear. Great work, Stuff.
İyi işte tam. Devam edelim bakalım. Devam devam devam.
Check. We're gonna need you once we get to the hostages.
Koş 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 koş. Bizim adamlar orada. Bayağı bir varız ha. Bakayım bir 10 kişi falan varız ekip olarak. Şimdi burada. Allah Allah, ne yaptın be oğlum? Biz de koşarak gidiyorduk ya. Bizim adam yandı mı, ne oldu ya? Ne oldu, neler oluyor?
They blew up the entrance, General. We have casualties.
Girişi havaya uçurdular general. Kim, hangi giriş?
You gotta be kidding me.
Şaka yapıyor olmalısın. Helikopterler nerede? Bekle, yerinizi alın. Yerinizde kalın.
Can you get to Arup? Yes, get to Arup and signal with smoke. We will regroup with Bravo team and start negotiations with the kidnappers.
Ve o çocuk hırsızlarıyla müzakereye başlayacağız.
What do we do?
Çocuk hırsızı mı? Ne yapacağız?
Tell me what to do.
Bana ne yapacağımı söyle.
We go in and get those hostages. They're dead if we don't move now. From this point on, I have control of this.
Bu noktada kontrolü ele alıyorum diyor arkadaşlar.
Switch your radios to 1-4. We listen to this man only.
Radyo frekansınızı bir 4'e ayarlayın.
We're going after the hostages.
Yalnızca bu adam dinleyeceğiz.
I need two of your best men with us.
En iyi adamların ikisine ihtiyacım var diyor.
Ikaw at ikaw. Sumama kayo kay
Sen ve anayla gidin. Sen ve sen anayla gidin.
I'm going left. Take your team to the right. We'll link up inside. Understood?
İçeride buluşacağız.
Get moving.
Sağdan soldan gidin diyor. Harekete geçin. Haydi bakalım. Bizim adam nerede ya? Preacher.
Preacher, you're on.
Lan sen bir mermi ver bakayım. Ha, eyvallah. Şarjörü de fullleyelim. Hükümet binasına ulaş. Sokağı temizle hükümet. Onlara geçtik. Binasına gir diyor. Yalnız oyun fena ya. Arkadaşlar orada da beğenip abone olup destek çıkarsanız çok sevinirim. İlk hedefimiz 1000 abone. Buradan gireceğiz herhalde. Kır.
Preacher, the window.
Pencereye yürü diyor. Yürüyorum.
Voodoo, we're inside the Capitol. Proceeding to hostage location.
Oda temiz. Devam devam devam. Şu an oho, burası bayağı güzel bir yer ya. Korku filmi gibi lan, bu ne lan böyle? Ama çok otantik duruyor ha. Gördüm seni. Ah be. Şu pompalı var ya, çok sıkıntı ya. Bir anda tekte götürür bizi yani. Devam devam devam. Burada da birileri vardır. Adama bak, yerden yatarak geliyor. Burada şu silahı kullanalım. Kısa menzil. Diğeri çok etkili olmamaya başladı. Bak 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 bak. Oğlum siz de bir işe yarayın da vurun lan bir iki kişi falan. Bütün adamları bize bırakıyorlar ya. Devam devam devam. Şimdi burada bir sıkıntı kopacak. Bir yardımcı olun bakayım. Senin sıran. Sıra bizde arkadaşlar. Geri çekil, geri çekil. Ha, böyle yap. Gir içeri. Adam ulan lazerli silahla mı vuruyor? Bak bak bak, gördüm onu. O bize var ya çok sıkıntı. Şu arkadaşı indirelim ilk önce. Bak geliyor.
Yok, kafamızı kaldırtmıyor arkadaşlar. Bak bak bak. Biz buradan nasıl çıkacağız ya? Sen çıkart bakayım kafanı. Gördüm seni. Dur. Sen gel gel. Gördüm seni. Onun işi tamamdır. Şimdi kısa mevziye geçelim. Şuna. Çıkart kafanı. Öldü mü ölmedi herhalde değil mi? Bak orada bir kişi daha var. Geliyorlar. Kalktığımız anda indiriyor bizi arkadaşlar. Bak şu tepedekiler sıkıntı işte. Böyle öleceğiz ha. Lan kaç kaç. Öleceğiz burada yoksa. Çok. Ha. Bu arkadaş tamamdır. Şimdi şurada bir kişi daha gördüm ama dur bakayım. Koş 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 koş. Şurada direkt mevziyi alalım arkadaşlar. Lan nasıl bir ortam lan burası böyle? Bazen mermi yemiyorlar mı? Bana mı öyle geliyor? Kafadan vuruyorum ölmüyor. Bak pusmuşlar gözükmüyorlar. Tam şeyin arkasında. Tepede mepede var mı? Yok. Gördüm seni. Tamamdır. Temiz. Ama bir kişi bile bize ne kadar sıkıntı çıkarttı ya.
Roger, Corporal. Next check.
Devam devam devam. Burada bina da binaymış ama ha.
Location now.
It's in my south.
Roger.
Bak sen şuna ya. Tam olduğumuz yere attı bir de. Mevziyi al. Oğlum sen beni gitme be. Dur ben onu indireceğim. Orada bir kişi daha var. Çıkar. Çıkart kafanı ha. Biz buradan ilerleyemeyiz. Mecbur. Ulan ne yaptın be kardeşim? Gene mi kurtardık lan? Ulan mayına basıyoruz kurtarıyoruz. Nasıl lan bu iş? Koş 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 koş. Vay vay vay. Az daha ölüyorduk ha. Bak gene oğlum ne lan böyle? Böyle saçmalık mı olur? Nereden yiyoruz mermiyi? Heh. Onu indirdik tamam. Yanında bir kişi daha var mıydı? Bak bu ona sıkıyor hala ama o çoktan gitmiş. Sen gittin oğlum. Bekle. Bak gene uçmadı oraya. Çıkart kafanı. Çıkart kafanı. Bas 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 bas. Bak bir yerden. Aha. Kaç lan kaç ulan. Bak bomba attı gene. Lan senin ben var ya. Şuradan biz de arkalarından dolanırız arkadaşlar.
Tamamdır. Burayı temizledik arkadaşlar. Rehineler nerede? Başkanın ofisi işte burası. Anlaşıldı Preacher. Kapıya geç. Ulan gene bizde be. Burada bir sıkıntı çıkacak belli. Vur tekmeye girsin ya. Aslında o şey bomba da iyiydi ya. Bombayla mı girseydik? Var mıydı ki? Lan bu rehine mi lan? Rehine sandım ben onu ilkle. Şu arkadaşı böyle elini kaldırınca. Ha, rehineler yerde. Ulan iyi Allah'tan vurmadık ya. Ya şimdi ya hiç. Pozisyonunuzu görebiliyoruz. Anlaşıldı Vodo. Sana doğru ilerle geliyorum. En üst kat sol. Kıpırda haydi. Paladin 1 burası ana toplama merkezi Afiye. Botlara yürüyün. Tiger 12 vuruldu.
We're seeing numerous enemy moving on the river. We can cover Mako's egress.
C2 nehre doğru ilerleyen Preacher Mark 19'a geç. Acele et, temiz. Sakin olun. Pekala, herkes içeride, harekete ediyoruz.
Paladin 1 vectoring to RP Alpha. Contact them on this push in the green.
Aha.
Roger, Mako 1. Paladin 1 and 3 moving to rally point Alpha.
Onu da indirdik, tamamdır. Allah Allah. Yalnız fena heyecanla gidiyor ha.
Mako 1, we have eyes on you.
Şunu da indirdik. Şu arkadaşları da indirdik. Tamamdır. Vur gitsin, vur gitsin. Ulan helikopterle vursanıza, bizi niye uğraştırıyorsunuz ya? Şurada bir arkadaş daha var. Onu da indirdik, tamamdır. Şuradakileri indirelim. Allah Allah. Az kaldı, az kaldı. Devam, devam.
Mako 1, Paladin 1.
Yavaşladı biraz ama. Şurada mı? Aynen, şurada birileri var arkadaşlar. Bak. İndir gitsin. Üst geçitte var. Şunları indir. Şurada var. Bak şuradan atıyorlar. Şu an gayet ilerliyoruz ya. Takır takır gidiyoruz yani. Şunu vur gitsin.
Tamamdır. Buraya kadar gayet iyi ilerledik. Başka var mı bakayım? Bütün her yeri sel kaplamış ya. Devam devam devam. Geri git, geri git, geri git. Başka bir yol bulmalıyız. Buradan devam. Bas lan bas ulan. Sele kaplayacağız şimdi. Binalar yıkılıyor ha. Lan üstümüze yıkılacak lan bina. Hayır.
Shit, this guy's going into shock. Voodoo, go, go! Hit it!
Don't stop. Stop, we're going through the trees.
Anlaşıldı. Neredeyse vardık. Rehinlerden ne haber? Adamın durumu kritik. Onu kaybetmek üzereyiz. Anlaşıldı. Başınızı eğin. Ne oluyor? Alp orada bağlantı kurmaya hazır olun. Bizim şey geldi. Yüksel yüksel, görsel teması kaybediyoruz. Allah Allah. Bak vurdu bizi birisi. Bak bak bak. Helikopteri vurdular mı acaba? Preacher, Preacher.
You okay?
İyi misin?
Preacher, you're driving.
Sen sürünüyorsun, haydi gidelim. Ulan gene mi kurtardık lan? Ulan füze yiyoruz bir şey olmuyor. Bomba yiyoruz bir şey olmuyor.
Proceed to rally point Bravo.
Roger that, Paladin 1. I'm good. Stay quiet, stay down.
Başınızı kaldırmayın. Bu sefer biz sürüyoruz arkadaşlar. Gazı kökle.
Anything you see.
Kökle gazı, suyun üstünde açık hedefiz. Bas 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 bas. Yani biz şu an vurmayacağız. Artık bundan sonrası öndeki adamla. İleride sola dönün diyor. Devam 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 devam. 50 metre, 150 metre. RPG. Lan bak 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 geliyor ya. Sağa keskin viraj. Dön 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 dön. Rehinenin durumu diyor. Ulan ondan da biz sorumluyuz. İleride sola dönün. Bas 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 bas. 200 metre. Kesin burası son final yani.
Stay on the gas, Preacher.
Ayağınızı gazdan çekmeyin Preacher.
C2, we have one Cat Alpha and at least two Cat Bravos with us.
Allah Allah.
Have medical ready.
Oğlum haydi lan. Şöyle sağa sol yapalım da. Rehine öldü ölecek ha.
Come on, Preacher, get moving.
Geç. Şunlardan kurtulalım.
Stay left of the container ship. We're almost to Bravo.
Tamamdır. Ulan son anda kurtulduk ha. Son anda.
Mako, ready for exfil at Rally Point Bravo.
Roger that, Paladin 1.
Anlaşıldı Paladin 1.
The helo! Follow the helo!
Helikopterleri takip edin.
We have three friendly casualties on board.
Vay vay vay. Arkadaşlar rehinleri sonunda kurtardık ya.
One is critical.
Roger that, Mako.
Bu Filipin bölümü de güzelmiş ha. İyi bir bölümdü yani.
Come on, come on, Mako. Let's hustle up down there.
Orada biraz acele edin.
It's okay. It's okay. We got you. We're going home now.
Paladin 1, we're good to go.
We're good. Hooked up.
Paladin 1 tahliyeye hazırız.
Roger that.
Vay sisteme bak, adam direkt bağlıyor altta.
C2, this is Paladin 1. We have Mako and are inbound with 1 Cat Alpha and 2 Cat Bravos, 5 mics out.
Lan ya koparsa bu?
We require stretchers. Roger that, Paladin 1.
Sedyeleri hazırda tutun.
Trauma standing by.
Anlaşıldı, tamam Paladin 1. Sağlıkçılar beklemede. Neyse arkadaşlar, bölümlük bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım şu finalde görelim. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar.